Selamünaleyküm. Bir önceki videomu izleyip de malzemeleri alan arkadaşlar, şimdi bu videoda donanım kısmını donanım kısmını göstereceğim. Nereye, nereye takacağınızı falan. Anakartımızla başlayalım. Bunu buradan açıp, tabi bunun üzerinde kapak olur. Kapağını ya kendisi atar ya kendiniz çıkartın. Şu pinlere ne olursa olsun kesinlikle dokunmayın. Hani bir tanesi iki tanesi eğildi mi gider. O yüzden oraya hiç el atmayın. Bir de burada altında ok işareti var. Bu ok işareti işlemcinizin üzerindeki ok işaretine gelmesi lazım. Aslında çok kolay bir şey. Bunu köşeden oturtup bıraktığınız zaman direkt üzerine oturur. Direkt. Burası bu kadar. Şimdi bir de işlemci olarak işlemcilere iki tane termal macun var bende. Bunu ekran kartı için kullanıyorum. Normalde en iyisi bu M X dört. Ama işlemciyle iş yapmadığımız için sıradan bir yani termal macun da olsun olur yani. Hiçbir iş yapmadığı için bizim işimiz aslında ekran kartıyla. Bu sistemi çalıştırsın yeter. Onun için çok önemli değil yani. Bu şekilde yedirdik mi tamam. Sonra fanını üstüne takıyoruz. Şimdi nasıl ayarlayalım bunu? Buraya uzansın, bu şekilde takayım ben bunu. Delikler gelecek. Şöyle bastırdığınız zaman, çapraz bastırın tabi ama içine girer. Bakın gene bir kontrol edin. Böyle içeri girmiş mi, girmeyenleri bak gevşetin, içine girmiş siyah çubuk. Buradan bastırıp içeri sokun. Neyse onu da buradan hallederim ben. Köşelerden, altlardan, yani şu alt kısımlardan bastırırsanız daha kolay olur sizin için. Dörde girdi gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Dörde girdi. Şimdi bunları bastırıp okun olduğu yöne bak. Girmiş tutmuş. Bastırıp Bastırıp ok açmak için okun yönüne değil diğer tarafa böyle. Bir de böyle kontrol edin bunu. Tam oturduğuna emin olun yani, böyle bir kontrol edin elinizle. Bu bu kadar. Tam da kamerada gözükmüyor galiba. Tek başıma olduğum için bir de şu açıyı bir ayarlayalım. Hı, tamam, iyiymiş ya. Burada üstte yazıyor bak. C P U fanı, sistem fanı. Buna takıyorsunuz. Sonra RAM'i. RAM'i zaten şöyle göstereyim. RAM'i bak bu şekilde denk gelmiyor. Kameradan tam gör. Aynen bakın. Şu ortadaki çentiği bak şurada. Böyle taksanız denk gelmiyor. Bunu bu şekilde takacaksın. Onu da şuradan açacaksın. İki yeri açıp buraya koyduğun zaman bak. Bastın çıt. Bastın çıt. Bu kadar. Şimdi bunun işi bu kadar. Bir sonrakine geçeyim. Bunu biraz daha geniş alayım. Evet, şimdi kasası olan kasasının içine. Almak istemeyenler de masa üzerine veya istediği herhangi bir yere yapabilir. Tabii ben altına kutu koyuyorum daha çok. Yetişmiyor çünkü Razer'ın kabloları yukarı. Tamam, hazırladığımız anakartı koyuyoruz önce. Şöyle. Sonra bir de ben ne olur ne olmaz diye kaymasın istediğim için şöyle çevireyim biraz. Kaymasın diye bunu koyuyorum bir de. Power'ın altına. Sonra power'ı da koyuyoruz bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi bak. Bunu başka bir yere takma şansın zaten yok. Bu buranın. Apaçık kendini zaten bariz belli ediyor. Buraya takıyorsun bunu.
Buraya tamam. Şimdi bir de şu köşesinde anakartın beslemesi var. Buna zaten bak dört ikiye bölünür zaten. dört artı dört olanlar sadece takılır. Ee, bu Bu şekilde ayrılanlar ise altı artı iki olanlar ise ekran kartları için. Bilginiz olsun. Önden onu söyleyeyim. Yani bu, bu oraya girmez hayatta. Ne onunki ekran kartına takılır ne de bu ekran kartınınki buraya girer. Bunu buraya takalım önce. Biraz sert malzeme olduğu için zorluyor. Bunu da şöyle. Yani toplarken bir kere düzenli toplarsanız eğer sonradan uğraşmazsın. Mesela şuraya klips atarsın. Mesela ben bunu böyle geçirmiştim. Bu yan taraftan getirmiştim bunu. Önce takın. Bu buraya. Şarjım bittiği için yeniden dört artı dört olan buranın. Bunu buraya takıyorsun. Kabloyu da şöyle yanına koyuyorum ben genelde. Ondan sonra burası tamam. Sonra şimdi riser'lar bu şekilde. Bu parça anakartın kendisine takılır. Bunu buna takıyorsun. Bu diğer ucunu da riser'a takıyorsun. Bu kadar. Bunu anakartı takıp bunu buraya bırakacağım. Daha düzenli, daha tertipli olsun diye ben klipslemiştim bunları. Bu riser'ın yanında gelen bu parçaları bunlara direkt takıyorsunuz. Bunu anakarta direkt. Anakartın ekran kartı girişlerini şöyle göstereyim, bir de yakınlaştırayım buraya. Bakayım gözüküyor mu? Evet. Tek başıma olduğum için tam da göstereyim bu şekilde. Bunları buraya takıyorsunuz. Sonra şuradan alalım.
Ekran kartınızın üzerine şu diğer gelen bunun bu riser'ı buna bak çok kolay. Şöyle yakınlaştırayım. Bunu buna bu şekilde takıyorsun. Bunu kapatmana gerek yok. Ama sağlam olsun dersen kapat. Ben kapatırım her zaman. Bu bu kadar. Şimdi diğer bir tane daha göstereyim. Diğer kartını. Bunu dur tam göstereyim. Ha. Bu bak. Kısa olan kısım kısaya, uzun olan kısım uzuna. Şurası da bunun gireceği yer. Bu da tırnağı. Buraya bunu böyle takıyorsun. Tırnağına da isterseniz kapatın, isterseniz kapatmayın. Son bir tane daha var zaten. Onu da yaptıktan sonra bunları takın böyle. Bu zaten böyle şimdiki çıkan versiyonlarında hiç zaten uğraşmaya bile gerek yok. Direkt takıyorsun, giriyor içine. Girdi, bu kadar. Az bir şey bastırdım mı tamam bu. Bu bu kadar. Ee, bu kartlar şöyle kalsın. Şimdi vidalarımızı alalım. Montaja geçelim hemen. Kart buranın. Kartlarınızı yerlerine oturtun. Tabi masa üzerinde falan yapmak isteyenler isterse böyle yatırabilir. Bu şekilde. Böyle tutup masanın üzerinde bu şekilde de bırakabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ben öncesinde öyle yapmıştım. Çoğu kişi bozulur falan dedi. Bir şeyler söyledi ama ben dinlemedim. Gene de koydum denemek amaçlı. Hiçbir şey de olmuyor. İster dik koyun, ister yan koyun. Dik koyarsanız daha sağ, daha sıkıntılı olur. Bunları bakayım görünüyor mu? Görünüyormuş, tamamdır. Bunları buraya montajını yaptıktan sonra biraz da videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. Fazla da vaktim yok. Buradan bir de kuruluma gideceğim direkt. Bu da tamamdır. Şimdi kablolar. Az önce göstermiştim zaten bu kabloları. Direkt şöyle artı bir riser daha alıp geleyim bir dakika.
Bu kabloları bu altına taktığınız riser'ların şu takıyorsunuz direkt. Şöyle hızlıca takalım. Bunu. Mavi zaten ortada. Bunları buralara takıyorsunuz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Uzak kalmasın çok. Burası bu kadar. Şimdi direkt şimdi canlı yayınımı izleyenler için bak iki tane sekiz pin var demiştim. Gerisi full altı pin. Bu sekiz pin kablonun birinin girişini buradan bağlıyorsunuz. Şöyle bir netleştirelim. Bunu buraya taktık. Bu sekiz pinin birini gördüğünüz, şöyle göstereyim bir de. Biri buraya direkt takıyorsunuz. Biri buraya. Dikkat etmeniz gereken bak. Bu Nitro Plus modelleri için geçerli. Bu sekiz ve altı. Şimdi mesela bu altı pinse altı pin takılı. Takın yani. sekiz pinse sekiz pin. sekiz pin altı pin takmayın. Sağlıklı olmuyor yani. Sadece Nitro Plus'lar için söylüyorum bunu. Gerisini de bilmem ama ben denemiştim altı pin altı pin şeklinde ama olmadı. Biraz sıkıntı yaşadı. Kart kendi kendine kapanıp açılıyordu ara ara. Hani kart bozuk falan sanmıştım bir ara hatta. Neyse, diğer kablomuz da nerede? Buradaymış. Şimdi bu diğer sekiz pin kablosunda aynı şekilde. Power'ın. Ya bu modüler için geçerli tabii bu. Ben kendimin, benimki gibi malzemeleri alan arkadaşlar için söyleyeyim bunu. Benim bıraktığım linkten alışveriş yapanlar için şöyle uzak tutayım biraz da. Şimdi şöyle tek kişide. Tek başıma olduğum için biraz sıkıntı var. Oluyor. Şu aradan alayım bunu.
Gördüğünüz gibi sekiz pinin birisini buraya, altı pinin birini de direkt buraya takıyorum. Power'ı biraz geri alalım. Serbest kalsın. Kablolar serbest olsun yani böyle. Çok sıkmasın. Dikkat edelim bir de. Sonra. Bunlar, burası bu kadar. Bunlar ekran kartının beslemeleriydi. Ekran kartının beslemelerini verdik. Şimdi e, alttaki riser'ların beslemelerini vereceğiz. Ona da şu şekilde altı pin girişinin bir tanesini Işık tam yetersiz geliyor galiba ama şöyle yaklaştırayım. altı pinin bir tanesine bunu takıp şu gördüğünüz ucu. Tabi bu riser'ın yanında geliyor, haberiniz olsun. Bu şekilde olanlara direkt böyle takıyorsunuz. Neyse ayırmayayım. Bu altı pin haline geliyor. Bunu da şöyle riser'ın altından şöyle göstereyim. Riser'a direkt takar. İsterseniz hiç ben yani şu an direkt göster göstermek amaçlı direkt bu şekilde yaptım ama isterseniz riser'a takmadan önce bunların bağlantılarını yapıp ondan sonra da yapabilirsiniz. Benim şimdi bir kablo daha vardı burada. Şimdi bunu bununla da şu ikisini besliyorum ben de. Şöyle yandan. Bu da riser'ların beslemesi. Bunun beslemelerini yapmazsanız olmaz. Kartı görmez, haberiniz olsun. Beslemelerini mutlaka yapın bunların. Önemli yani. Tamamdır. Buraya girdi. Şimdi şu aradaki şöyle bırakayım.
Buna getirip şöyle mi taksam? Ya da yok. Bu şekilde de. Dediğim gibi siz ilk takarken riser'lara bunları bağlantılarını yaptıktan sonra direkt ekran kartını oturtabilirsiniz. Bunların yerleri burası yani şimdi. Bunu da buraya takıyorsun. Bu kadar yani. Sonra bu altı pin, bunların ikisinden gelen bu altı pini tutup da herhangi boş bir pine, fark etmez, takıyorsunuz. Mesela ben öyle rastgele takmışım mesela şu alttakini. Alttakini taktım. Tamamdır. Şimdi kaba taslak bir üzerinden geçelim. Anakartın üzerine işlemciyi taktık. Üzerine fanını taktık. Tabi termal macununu sürdükten sonra. Bu anakartın üzerine bir de RAM'ini tak-, taktıktan sonra anakartın işi tamam. Bu kadar. Ondan sonra power'la beslemeler. Şimdi önce yirmi dört pin, sonra sekiz pinli taktık. Bu da tamam. Sonra riser'ların şu gelen parçalarının buraya gireceğini şöyle bir de çıkartayım. Bu şekilde göstereyim. Böyle bunlara direkt bu şekilde takıp, bu veri giriş çıkışı için zaten şarjım da az kalmış. Bunlar direkt riser kartlarının üzerine. Sonra sekiz pinlerle ekran kartlarının beslemelerini yaptık. Bu da tamam. Sonra riser'ların, son olarak da riser'ların beslemelerini yaptık. altı pinlerle. Bunlarla da riser'ların beslemelerini yaptık. Yani şimdi mesela şöyle eski bir riser'ınız varsa, şuradan göstereyim. Şöyle eski bir riser'ınız varsa, yani çok da fazla seçeneğiniz yok. İlla altı pin olacak. Bunun kutu içeriğinde altı pini, yani iki tane geliyor.
Ona göre yani. İki tane geliyor. Bir tanesini yakmıştım ben. Fazla verdim. İkili verdiğinizde altı pin olarak bun <coughs> bunların yanında gelen bu kablolarında altı pin olandan bir tane sadece besleme verin. Ee, ben iki tane verdim. Bunu da şöyle iki tane riser'a kullandım. Nasıl olduysa eridiği için şu şurası eridi. Şuradaki eridiği için daha o şekilde takmıyorum ama aynısını şu Molex'lerde denedim. Bunlarda hiçbir sıkıntı vermedi. Bunda da verseydi direkt zaten power'a atacaktım. Ama bunlar da sıkıntı vermediği için bunlar da ikili. Yani bir kablodan şöyle göstereyim. Şuraya taktığım şu bir kablodan, şöyle bir kablodan iki tane şu şekilde verdiğim beslemeleri altı pine veremedim yani. Aklınızda bulunsun. Bu bu kadar. Bunun işlemi bu kadar. Bundan sonra fişe tak çalıştır. Ee, tabii bir de donanım kısmı bu kadardı. U S B'ye atma kısmı var bir de bunu. U S B'ye atıldıktan sonra onu da göstereceğim şimdi bir sonraki videoda. Onu da bugün gün içinde çekmeye çalışacağım. Bunu buraya takıp internetinizi bağladıktan sonra hazır. Herkese bol kazançlar.